Ahmet Taşhomcu.
Evet Acun Bey.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun?
Antalya'dan.
Ne iş yapıyorsun?
E, çömlek atölyem var. Çömlekçilik yapıyorum. Antalya'da.
Peki bu akşam ne yapacaksın?
Ne yapacağım? otuz beş yıllık çömlek ustasıyım. E, bildiğiniz gibi çömlek elle yapılır. Ama ben e, hiç ellerimi kullanmadan kırk santim ayaklarımla bir meyve çanağı yapacağım. Tabağı yapacağım.
Peki seni bekliyoruz.
Evet.
Ahmet abi yaparken konuşabiliyor musun?
E, çok fazla konuşamam çünkü zaman.
Gerçekten çok estetik oldu abi şu an. Ahmet abi nereden aklına geldi ayaklarımı kullanayım diye?
Gıdıklanmıyor muyuz? Evet Eser, biz aramızda konuşalım, konsantrasyonunu bozmayalım. Şu anda topuk gördüğün gibi girdi.
Evet. Şu an içine oymak için topuğu kullandı.
Evet.
Ahmet abi neden ayak?
Neden ayak? Yani e, ya çömlekçilikte gerçi hep elle yapılır ama hep merak ettim. Bunu yurt dışında yapıyorlar. Türkiye'de yok ama tabii orada çok ufak, küçük çömlekler yapıyorlar Kanada'da.
Ha. Hmm.
Ve ben bunu yaklaşık iki yıldır yapıyorum.
Yani çömleğe ayak basan ilk Türk diyebilir miyiz sizin için?
Yani tabii Türkiye'de Türkiye'de yok. Ama yurt dışında daha
Yapıyorum.
Ben bir şey söyleyeyim bak.
küçük çapta yapanlar var.
Bence bir gün ayağı kaşınıyordu. Tamam mı? Çömlek ustası ya. Şöyle kaşıyım diye çömleğe uzattı. Baksana şu anda parmaklardaki bütün elektriği alıyor.
Senin futbolla aran da abi tekniğin falan iyi midir? Çünkü istediğin şekli verebiliyorsun.
İyidir. E, şöyle ben e, geçen sene e, Altın Portakal için dünyanın en büyük küpünü de yaptım. Beş buçuk metre boyunda.
En büyük neyini?
Dünyanın en büyük küpünü yaptım.
Küp.
Evet, e, yüksekliği beş buçuk.
Abi. <laughs>
Abi.
Ahmet abi şu an bir derginin kapağı da olabilirsin bu hareketlerle.
Tamam gerek.
Çok güzel değil mi?
Yan yatmalı değil mi?
Çömleğim be ben.
<laughs> Of.
Çömlek işi benden sorulur.
Ama hakikaten çok acayip ya.
Ahmet abi eşin ne diyor böyle ayakla yapma işine?
<laughs> Allah bir şey demiyorlar.
Seni evde böyle görünce falan böyle bir bozulmuyor mu?
Ama
Yani bir şey demiyor mu?
ama ama şu var, çok zor bir şey. Çok zor.
O çok belli ama.
Yani ger- gerçekten çok zor.
<laughs>
Eser güldürme adamı.
Hayır tamam çok zor da.
Eser sen güldürdükçe oralar zigzag oluyor.
Evet.
<laughs> Ama çok estetik duruyor Ahmet abi şu an.
Bozuluyor çömlek.
Çanak çömlek patladı.
<laughs> Ne çanak? Çanak çömlek ne?
<laughs> Dedikleri bu mu?
<laughs>
Ya abi bayağı böyle bir futbol dergisine poz veriyormuş gibi böyle. Röveşata yatacak böyle voleyi havada kalmış, düşünsene Ahmet abi.
Değil mi? Ahmet abi ne kadar sürüyor bunu yapmak?
altı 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 buçuk dakika bitecek.
Böyle kolun falan ağrımıyor mu böyle yüklenince?
Yok, hayır, hayır.
Peki o iyice derinleşince ne yapacaksın?
Şimdi bunu açacağım. Bir meyve tabağı olacak.
He.
İyice genişleteceğim bunu, ağzını.
O açma anında acaba nasıl şekiller alacaksın? Çok merak ediyorum ben.
Evet.
Evet.
Abi biz o çanaktan meyve mi yiyeceğiz?
Ama ama bu yaklaşık dokuz yüz elli derecede pişiyor. Onun için herhangi bir sorun yok.
Yeteneksizsiniz'e katılmak nasıl geldi abi aklına? Aya...
Vallahi ben değil, çocuklarım göndermiş bunu.
<laughs> Baba, baba bu senin yaptığını bütün Türkiye görsün mü?
<laughs> Yani e ama çok ilginç bir şey. Yani bunu e, çok farklı bir şey.
Evet.
Yani elle yapılabiliyor ama bunu ayakla yapmak tabii şey.
Abi çok güzel duruyorsun Ahmet abi. Çok beğendim ben. Ayda.
Yalnız zor ha.
Gerçekten çok zor bir şey yapıyor.
Gerçekten zor ya.
Ay görünüşü biraz böyle eğlenceli ama abi gerçekten çok zor bir şey yapıyorsun.
Bildiğin zor yani.
Çocuklara öğretiyor musun böyle ayakla falan yapmayı?
Tabii e, çocuk, büyük oğlum usta, kızım e, seramik mezunu Akdeniz Üniversitesi'nde.
O ailece.
Tabii tabii kızımın da kendi atölyesi var. Seramik yap.
Onlar ayaklarını kullanabiliyorlar mı?
Yok, sadece ben canım. <laughs>
Niye? Onlara da öğretsene abi.
E, ben yapıyorum ya şimdi.
Ya sen şu çamur ne hale geldi ona bak ya.
<laughs> Ya süper ya.
Ya çok güzel gözüküyor yani.
Ama üniversitelerde gösteri yapıyorum ben bu ayağımla.
otuz üç.
Yani
Üniversitelerde gösterir.
güzel sanatlarda e, gösteri yapıyor.
Allah Allah.
Peki bu güzel sanatları çocuklar falan böyle yapamazlar değil mi ayağıyla yapmak?
Elle tabii onlar yok, elle yapıyorlar.
Orada tabii böyle vay alkışlar falan şey oluyordur çocuklar. Şaşırıyordur yani. Hoca falan olmayı düşünüyor musunuz?
kırk beş santim.
Ne?
kırk beş.
Hayda.
Evet.
Oraları da ayak parmağınla yapamaz mıydın abi?
E, zor olur o yani, <laughs> zamanımız yok. Yapılabilir.
Zaman olsa yaparsın.
Ama zor olur. Evet.
Evet Eser.
Vallahi Ahmet abi e, izlerken böyle bir sürü şakasını yaptık ama hani böyle konuşmak şakasını yapmak aslında bütün gösterinin de yayınlanması için de yani destek olsun diye.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Sonunda da böyle bir ürünün ortaya çıkması, ben bayıldım vallahi.
Evet. Teşekkür ederim.
Yani hem duruşun hem çıkan şey çok güzel.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık abi.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin anlamında hem de yaptın.
Hakikaten ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ahmet abi.
Ayak büyüklüğü bir avantaj mı abi? Ne kadar ayağın büyükse o kadar santim artıyor mu?
Yok yok, o tek, teknikle alakalı. Bir de benim tabii çok seri yapmamın e, çömlekçi olmamdan da kaynaklanıyor. Çünkü o hareketleri e, yapabiliyorum.
Kaynaklanıyor. Anladım.
Normal bir bilmeyen insan için çok zor.
Peki oylama geçelim Eser.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de evet diyorum. Dört evetle uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.